Hatay Gümrük Muhafaza Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğü'nce yürütülen kaçakçılıkla mücadele faaliyetleri kapsamında yapılan analiz çalışmalarında riskli görülen gümrük beyannameleri mercek altına alındı. Şüpheli üç işlem tespit edildi. Muhafaza ekiplerinin takibine takılan ilk işlemde yurt dışından getirilerek bir antrepoya alınan bir ton üç yüz elli kilo ağırlığındaki hayvan yeminin paravan bir şirket üzerinden vergileri ödenmeksizin iç piyasaya sürüleceği saptandı. Yapılan araştırmada dört milyon lira değerindeki ürünü Türkiye'ye getiren firmanın gümrük beyannamesinde belirtilen adreste faaliyet göstermediği belirlendi. Bunun üzerine araştırma derinleştirildi ve usulsüz düzenlenen faturalara ulaşıldı. Olaya ilişkin yürütülen soruşturma kapsamında ürünlerin tamamına el konuldu. Gerçekleştirilen bir diğer operasyondaysa yapılan analiz sonucu riskli bulunarak X-ray taramasına sevk edilen iki konteynerde beyan edilen üründen daha fazla ürün olduğu, beyan edilmeyen ürünlerin gümrük kontrolünden kaçırılmak istendiği anlaşıldı. Bu kapsamda yaklaşık bir milyon beş yüz bin lira değerinde P V C masa örtüsüne el konuldu. Düzenlenen son operasyondaysa Türkiye'ye getirilen tekstil ürünlerine ilişkin yapılan araştırma kapsamında fermuar ithal eden bir firmanın işlemleri riskli görüldü. Müfettiş incelemesinin de devreye sokulduğu araştırmalarda firmanın gümrük işlemlerinde ürünlerin kıymetini düşük göstermek üzere sahte fatura kullandığı, böylece gümrük vergisini olması gerekenin çok altında ödediği saptandı. Kapsamlı inceleme sonucunda söz konusu firmanın yedi milyon lira değerinde ürünü bu yöntemle Türkiye'ye sokarak piyasaya sürmeyi amaçladığı belirlendi. üç olayda ele geçirilen toplam on iki nokta beş milyon lira değerindeki kaçak eşyaya ilişkin yürütülen soruşturmalara İskenderun Cumhuriyet Başsavcılığı nezdinde devam ediliyor.